Bu alan temiz görünüyor. İkinci kameraya bakalım. Vallahi burada da bir hareketlilik yok gibi. Üçüncü kamera. Ee, burada da bir sıkıntı yok. Dörtte kalabalık var ama yine bir sıkıntı görünmüyor. Beşe bakalım. Burası da boş. Vallahi A V M şu anda güvenli gibi. Yedinci kamera da boş da. Allah, bizim arkadaş birine doğru koşuyordu. Acaba olay mı çıktı? Kameralardan olacak gibi değil ya. E ben en iyisi gideyim de kendim kolaçan edeyim etrafı. E, bu arada size söylemeyi unuttum ya. Ben alışveriş merkezinde güvenlik olarak işe girdim. Bakın üniformam bile var. Ve hatta kelepçem bile. Yakın zamanda buraya bir hırsız çetesi dadanmış. O yüzden de güvenlik ihtiyaçları vardı. Ben de hemen çalışmaya geldim. Vallahi çok heyecanlıyım. İlk defa güvenlik oldum. Neyse hadi o zaman artık videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bu arada yakaladığımız hırsızları buradaki hücrelere koyacağız. Ve hırsız yakaladıkça para kazanacağız. Para kazandıkça da yeni ekipmanlar satın alacağız. İşte bu kadar. Oha, gördünüz mü? Oğlum elinde sopayla kim aldı seni buraya? Hırsız çetesinden misin yoksa? Dur bakayım sen bir üstünü arayayım. Aha, e vallahi da yakalandın. Oğlum demedik mi biz size bir daha buraya gelmeyin diye ya. Bir de elinde sopayla geziyor ortalıkta. İyi ki son anda görüp yakaladım ha. Hemen gidip şunu bir hücreye koyalım. Bakalım kaç dolar verecek bize. Gir bakalım hemen şuraya. Seni polise vereceğim. Bak yanında da arkadaşı var artık. Kendi kendinize konuşuyorsunuz burada. Ben şimdi tekrardan gideyim de biraz daha dolaşayım. Belli ki bunlar yine dadanmış A V M'ye. Hatta şöyle bir kimlik kontrolü yapalım bence. Buralarda çok da değişik tipli birisi görünmüyor gibi. E biraz daha şu tarafa doğru gidip bakayım. Aa, şu çocuk biraz garip duruyor. Dur bakalım sen. Üstünü bir arayacağım kanki. Ee, bir şey yokmuş ya. Neyse devam et. Ee, sana bakalım o zaman. Alo kardeşim beklesene. Rutin kontrol yapacağım diyorum. Kimlik, ehliyet, bir de üçüncü sınıftaki takdir belgeni görebilir miyim acaba? Şu taraftan bir sesler duydum. Anam ne oluyor orada? Silah falan çekmiş. Ama seni var ya kafanı gözünü kırarım ha. O silah koy cebine. E bir de ateş ediyor sağ sola. Allah bize gelecek vallahi. Hadi vur şuna kanki. Hızlı hızlı vur birazcık. Heh, işte bu kadar. Oğlum bana bak var ya sizi burada barındırmam ha ona göre. E, nasıl silahla sıkıyordu sağ sola. Allah'tan yakaladım ha. Vallahi kapıdaki güvenlikler ne iş yapıyor hiç anlamadım. Silahla nasıl içeriye girdiyse. Gir bakalım şuraya. Kapatayım kapında.
Sen görürsün polis gelince. Bu arada yarın bir gün bize de silah lazım olabilir. Ama silahlar birazcık pahalı ya. Benim daha çok para biriktirmem lazım. Ayrıca ekipman dışında kendimize yeni üniformalar da alabiliyoruz. Hatta gözlük bile alabiliyoruz. E, tabii bir de zırhlar var. Çelik yelek falan işte. elli, yüz ya da yüz elli can daha veriyor. Tabii bunların hepsi için daha çok para gerekiyor. O yüzden de daha çok hırsız yakalamam lazım. Dur bakalım. Seni bir kontrol edelim. Tamamdır, temiz çıktın, devam edebilirsin. Ee, buradaki arkadaş ne yapıyor ya? Kanki tabletten mi bakıyorsun kameralara? Birazcık dolaş işte ortalıkta. Kanki ben sana devam et demedim mi ya? Öyle yürüsene. Şuradaki çocuğun tipi değişikmiş. Sen dur bakalım. Üstünü bir kontrol edelim. Tamamdır, temiz çıktın, hadi devam et. Sanırım arkadaşlarıyla buluşmaya geldi. Ama bu gerçekten hırsız. Allah, yine silahlı hırsız geldi. Oğlum az önce arkadaşını aldım içeriye, seni de alırım bak. Anam canımı da çok azaltıyor bu. Hadi daha hızlı vur kanki, yardım et.
A few moments later.
İşte böyle teslim olursun. Ağzını burnunu dağıttık vallahi. Ee, benim arkadaş götürüyor şimdi. Keşke ben götürseydim ya, para veriyordu. Neyse artık. Ben de diğer hırsızlara bakınayım. Dur bakalım sen. Rutin kontrol yapıyorum. Aha vallahi da suçlu. Demek sen çaldın ha şu mağazadaki çantayı. Oğlum bir de çanta pembe renkli ya. Ne yapacaktın o çantayı anlamadım ki. Ee, neyse ya, canını sıkma. Erkekler de bazen pembe renkli çanta sevebilir yani. Ama bunun üstünde Barbie falan vardı. Bu arada size A V M'nin devamını göstermemiştim. Bakın level yediden sonra bu tarafı açılacakmış. Bir de buranın karşı tarafı var. Orası da level üçten sonra açılıyormuş. Level ikiye az kaldı zaten. Aha, bir tane daha hırsız. Oğlum bir dur bakalım sen. Anam, e, bu bunda silah yok ama yumrukları konuşuyor. Vallahi seni mahvettim ha, görürsün sen şimdi. Anam canımı da çok azalttı. Vursana kız, yardım et bana. Heh, işte bu kadar. Ya al işte ya, yine benim hırsızımı aldı götürüyor. Bu kaçıncı oldu? Paralarım gidiyor vallahi. Dur bakalım kardeşim, rutin kontrol yapıyorum. Aferin, temiz çıktın. Hadi devam et. Vallahi az önce arkadaşlardan ihbar aldım. A V M'ye yine bir tane sopalı hırsız girmiş. Onu acilen bulmam lazım. Oha, gördüm vallahi. Oğlum ben seni uyarmadım mı? Sopayla gelme bir daha diye. Ver bakalım o sopayı bana. Allah, kafama vuruyor bir de. Seni var ya mahvettim şimdi ha, görürsün sen. Vur kanki vur, çabuk ol. Bunu direkt paketleyip polise vermemiz lazım. Allah canım azalıyor vallahi öleceğim. Heh, e, tamamdır. Ya ama böyle olmaz ki ya. Ben dövüyorum, bunlar götürüp koyuyorlar. Bütün parama çöktüler valla. Ama siz görürsünüz, ben de sizin hırsızlarınızı çalacağım. Ee, yani o zaman ben de hırsız olmuş oluyorum da neyse, konu o değil. Geç kardeşim, sen de bekleme yapma ya. Temizmiş işte üstü. Ee, acaba diğer hırsız nerede?
Sen şu az önceki hırsız çocuğun kankisine benziyorsun. Çünkü tipiniz aynı, ben anlarım direkt. İyi ki kontrolü tuttum ha. Bu da bir tane kalem çalmış. Oğlum bana gelip söylesen ben sana alırdım zaten bir tane. Niye gidip çalıyorsun anlamadım ki. Gir bakalım şu dördüncü hücreye. Polis gelene kadar bekle burada. Kanki sen ne yapıyorsun orada? Gelsene, görevdeyiz ya. Depresyona girmiş galiba. Neyse, ellemeyin birazcık, o kendi kendine çıkar sonra. Şimdi bakalım ne alabiliyoruz. Vallahi sadece fener alabiliyormuşuz. Buradan da bir şey alamıyoruz. Daha çok paraya ihtiyacımız var ya. Ama sanırım zırh almamız önemli. Hemen bir on dolar bulup şu orta boyuttaki zırhtan alalım değil mi? Aha, vallahi da patron ödül verdi. Çok teşekkür ederim patronum ya. Hızlıca şu yelekten aldım bir tane. Oo, bu beni var ya bayağı iyi koruyacak. yüz canım vardı. Bu yelekten sonra artık iki yüz canım var. Şu kameraları bir kontrol edelim hemen. Burada bir sıkıntı yok. Üçüncü kamerada da yok. Dörtte de bir sıkıntı görünmüyor. Aha, beşte hırsız gördüm. Allah, geliyorum oğlum, bekle beni hemen. Ne taraftaydı bu beşinci kameraya? Aha, işte burada. Yine silahlı hırsız girmiş ya. Arka kapıdan falan mı giriyor bunlar? Kardeşim dursana sen bir. Hayırdır, nereye gidiyorsun böyle bankaya doğru? Allah, vallahi çıktı kavga, mahvedeceğim seni. Ağzını burnunu dağıtacağım, her yerini mosmor yapacağım. Oğlum bu yelek bayağı iyi korudu beni ha. Vallahi şimdi paketliyorum. İşte bu kadar. Hadi gel bakalım, sen şu kelepçeyi bir takayım sana. Hücrede yerin hazır biliyor musun? Biraz sonra da gelip polisler alacak seni. Hayır yani bir de aynı çetedensiniz, gidip arkadaşlarına söylemiyor musun? Nurefix var orada, güvenlik bizi mahvediyor falan, gitmeyelim diye. Vallahi anlamıyorum ya. Gir bakalım içeriye. Aha, ikinci level'a geçtik. Vallahi çok kolay oldu ha. Bir de burada ücretsiz çarkımız varmış ama daha süresi var. Neyse biz işimizin başına tekrardan dönelim. Birkaç tane daha yakalamam lazım. Bu arada üçüncü level'a geçince A V M'nin boyutu birazcık daha büyüyor. Şu anda saat yediye geliyor neredeyse. Ve sanırım A V M'yi dokuzda kapatıyorduk. Vallahi dokuza kadar ne kadar yakalarsam kar. Baksanıza hırsızlar iyice artmaya başladı akşama doğru. Aha işte burada. Sen dur bakalım, sopayla nereye gidiyorsun öyle? Vallahi döveceğim seni ya, yeter artık. Arkadaşlarına söyle diyorum, gelmeyin. Anam yeleğimin de gücü gitmiş ya. Ha, bu beni iyice bir dövüyor şu anda. Tamam sıkıntı yok, halledeceğim. Arkadaşlar yardım eder misiniz? Vallahi canım bitecek ya. Teslim ol sen de, uğraştırma bizi. Tamamdır, hallettik arkadaşlar. Paketi aldım, hücreye götürüyorum, tamam.
Vallahi bugün beni çok yordunuz ya. Geç bakayım şuraya. Bir daha da görmeyeyim sizi burada. Tamamdır, bunu da hallettik. Vallahi yelek melek hiçbir şey bırakmamışlar ya. Neyse bir de şuraya bakalım. Oo, burada güvenlik araçları varmış. Ama bunlar için de çok para gerekiyor ya. Benim sadece iki yüz otuz dolarım falan var. Neyse artık yarın tekrar geleceğiz zaten. Yavaş yavaş paraları biriktirip hepsini satın alırız. Bu arada ilerleyen bölümlerde buradan yanımıza köpekçik alabiliyoruz. Bu köpekler de korumamızı arttırıyor tabii ki. Ve ayrıca alanımızda terfi de edebiliyoruz. Şu hediyeyi alalım, hemen onları da göstereyim. İşte burada. Böyle terfi ettikçe daha da güçleniyoruz ve en son SWAT operatörüne dönüşüyoruz. Evet tabii bunlar Game Pass'te alınıyormuş. Biz de satın alırız belki. Neyse hadi o zaman artık kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.